Yani burada çok önemli bir, bir şey var. Ee, hepimiz biliyoruz, insanın kendine yaptığı yatırımdan daha önemli bir şey yok. Bunun adına ne derseniz deyin. O yüzden Ramazan'da da bu şekilde kişi olarak eğer kendinize e, beslenme alanında bir kelime bile, bir cümle bile e, öğrenirseniz bundan sonraki hayatınızda gerçekten kendinizi çok iyi hisseder ve çok güzel bir şekilde orucunuzu tutmuş olursunuz. Şimdi burada çok önemli bir şey var. Ee, biliyorsunuz bizim ülkemizde herkes her şeyi biliyor. Herkes her konuya vakıf ve herkes gerçekten doktor, avukat e, ve türevi. Dolayısıyla burada bakacak olduğumuz zaman e, herkesin bir fikri var. Yani işte sahurda şunu yapman lazım, işte iftarda bunu yapman gerekiyor, işte su içmen böyle olması gerekiyor gibi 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 böyle bir sürü e, kulaktan dolma bilgiler bize geliyor. Aslında çağımızın en iyi e, dönemindeyiz. Neden? Bilgiye çok kolay ulaşabiliyoruz. Çok rahat ulaşabiliyoruz ama maalesef bilgiye hızlı ulaştığımız için de bilgi kirliliği çok fazla var. Bu beslenme konusunda da var, Ramazan beslenmesinde de var. Dolayısıyla genel manada e, bugün sizlere paylaşacak olduğum sunum aslında şirketimizdeki doktorumuzun geçen hafta, yani Ramazan ilk e, başlayacağımız günü verdiği beslenme eğitimine aynı sunum. Ve tekrar bunu belki izlemeyenler olabilir, katılamayanlar olabilir. Size bu konuyla alakalı detaylı e, bazı genel bilgiler vereceğiz ama yarından sonra her gün, e, bu arada şöyle de siz de görmüş olayım, yarından sonra her gün e, bu konu ve detayıyla alakalı eğitimlerimiz olacak. Sizlere bir dipnot vermiş olayım. Ürünleri tüketiyorsunuz zaten, sonuç alıyorsunuz ama her sabah burada bu saatte e, arkadaşlarınızın öğrenmesi için, yani belki ürün tüketmiyordur ama e, arkadaşlarınıza da bu Zoom linkini gönderebilirsiniz. Tamamıyla ücretsiz bu eğitimleri alabilirler. Dolayısıyla bilginiz olsun. Her sabah burada olmaya devam edeceğiz. Biz hemen sunumu tekrar paylaşmış olayım. Evet. Şimdi hatırlamamız gereken Herbalife'ın aslında en temel e, distribütörlerinde dahi vermiş olduğu bilgi e, havuzunun e, tamamıyla hani e, en böyle geniş çaplı görseli bu arkadaşlar. Çünkü eğer biz hani diyoruz ya kendini tanımak çok önemli diye. Vücudumuzu da tanımak çok önemli. Eğer biz vücudumuzun ihtiyaçlarını bilir ve bu ihtiyaçlara göre e, günlük tüketimimizi değerlendirirsek, günlük tüketimimizi e, değer katarsak bu noktada vücudumuz aslında ihtiyaçlarını karşıladığı için hem bize doğru yanıt verir hem de e, farklı olmaya başlarsınız vücut olarak. Şunu demeye başlarsınız. Ben böyle değildim, daha iyi hissediyorum, daha enerjik hissediyorum, Ramazan'da çok iyi oruç tutuyorum, kendimi çok rahat hissediyorum gibi gibi gün içerisinde de bunu hissedersiniz. Şimdi vücudumuzun ihtiyaçları neler? Biraz bunlardan bahsedelim. Şimdi e, bu değişmez arkadaşlar. İşte kilonuz, yaşınız, boyunuz, buradaki yüzdelik dilimdir zaten önemli olan. Şimdi vücudumuzun yüzde otuza kadar e, yağ ihtiyaç var. Sağlıklı yağ ihtiyaç var. Omega üç e, yağ asitlerine ihtiyacı var. Yani mutlaka doymamış yağ ile beraber ağırlıklı olarak omega üç tüketimi çok önemli. E, ve ve yüzde kırk oranında karbonhidrat alınması gerekiyor. Aslında e, bazı danışanlarımız ya da işte çevremizdeki birçok kişi şey şöyle bir geri dönüş yapıyor. İşte hiç ekmek yemiyorum, hiç karbonhidratı sıfıra indirdim e, gibi bir cümle aslında çok tehlikelidir. Çünkü vücudumuzun yüzde kırkı ciddi bir orandır. Almamız gereken, yani proteinden daha fazla almamız gereken bir karbonhidrat oranı var. Bunun sebebi de çok kült bir cümle vardır. Yağlar karbonhidrat ateşinde yanar diye. Evet, o yüzden buradaki karbonhidrat alımı çok önemli. Fakat buraya bakılacak olursak kompleks karbonhidrat alımı çok önemli. Yani e, hani ekmek ve türevi, hani hamur işleri, e, poğaçalar değil de daha kompleks karbonhidratlar. Yani e, bunu nereden alabiliriz? İşte tam tahıllı buğday ekmeklerinden alabiliriz. Yani daha kompleks karbonhidrat. İşte e, baklagillerden alabiliriz. Bunun gibi zaten örneklerini ilerleyen günlerde sizlerle paylaşıyor olacağım. Mutlaka Ramazan'da e, çok önemlidir. yirmi beş gram lif, günlük ihtiyacımız yirmi beş gram liftir arkadaşlar. Hepimiz, her birimiz. Şimdi ben bir soru sorayım, böyle başınız sallanacaksınız. Böyle evet diyeceksiniz. Ramazan geldiğinden beri sindiriminizde bir yavaşlama, işte böyle işte lavabo problemi yaşayanlar, işte değil mi? Sindirim problemi yaşayanlar, mide demiyorum. Sindirim problemi yaşayanlar mutlaka aramızda vardır. Bunun sebebi uzun süre şu anda sabahtan itibaren akşam saatine kadar vücudumuza sindirimimizi çalıştıracak hiçbir şey vermiyoruz. Dolayısıyla bağırsak tembelleşmeye başlıyor. O yüzden bizim iftar ve sonrasında life ağırlıklı olarak e, yüklenmemiz gerekiyor. Bunun sebebi de e, eğer biz sindirim sistemimize, yani vücudumuzun ikinci beyni olan bağırsaklara yeterli lifi vermezsek O da bize ihtiyacımızı, istediğimizi vermez ve bizim sindirim problemlerimiz oluşur. Kilo kontrolünde çok fazla e, negatif geri bildirim alırız ve kendimizi kötü hissederiz. Biliyorsunuz zaten e, sindirim iyi olmayınca kendimizi iyi hissetmiyoruz. Sıvı alımı çok önemli. Tabii ki egzersiz çok kıymetli, dinlenmek çok kıymetli ve vücudumuzun yüzde otuz, otuzuna kadar yani ihtiyacımız olan bir protein var. otuz otuz kırk. Bakın çok önemli. otuz otuz kırk böyle e, oturtabilirsiniz, e, bilgi olarak not da edebilirsiniz. Hemen.